Arkadaşlar merhaba. Ee, son zamanlarda tamire gelen cihazların yüzde sekseninde aynı şikayeti alıyoruz. Ee, G P S kopması, A T I moda geçmesi, e, G P S'in yerdeyken on yedi uydu bulup yukarı yükseldikçe iki uyduya kadar düşmesi. Arkadaşlar bunların kullandığınız cihazlarla alakası yok. Çünkü hani biri arızalı, ikisi arızalı, hepsi arızalı olmaz. Bunun nedeni e, iki tane ihtimal oluyor arkadaşlar araştırdığım kadarıyla. Birinci nedeni İstanbul'da e, Sivil Havacılık Kurumu'nun G P S sinyallerini kestiği, kestiğine yönelik bir duyum aldım. Birincisi bundan. E, ikincisi de Amerika'nın uyduları körelttiğine dair bir e, duyum aldım. Normalde bakın anteni bu cihazın burasında arkadaşlar. Şurada görebiliyor musunuz? Ee, buradan G P S'inizi çalıştırıyor. Sizin e, hani bunu bozma gibi bir ihtimaliniz yok yere düşürmediğiniz zaman. E, kaç tane hani cihaz geldi bize? Hepsinde aynı şikayet. E, Barış Usta cihazım G P S koparıyor. A T I moda geçiyor. Bu tamamen biraz önce bahsettiğim gibi e, Amerika'nın uyduları körelttiğine dair birinci ihtimal. İkinci ihtimal de e, Sivil Havacılık Kurumu'nun e, G P S sinyallerini kesen bir jammer çalıştığına dair e, bir söylenti dolanıyor. Ben de araştırdığım kadarıyla bu doğru bir şey. Neyse, e, şimdi insanlar yerde cihazı uçuruyor. Uçurduktan sonra, kaldırdıktan sonra havalandıkça G P S sinyalleri düşüyor. E, G P S sinyallerini havadayken kesiyorlar arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, bunun üstünde bir kubbe var. Yani bu cihaz, yani Türkiye'nin üzerinde bir kubbe var. Bu yükseldikçe yükseldikçe buraya yaklaştıkça bu kubbeye G P S sinyalleri kesiliyor. Ama otuz metrede normal çalışıyor arkadaşlar. otuz metrede zaten normalde uçuramazsınız. Çünkü binalara çarpma ihtimaliniz çok yüksek. Ee, bir de son zamanlarda yine aynı şikayet geliyor. G P S sinyalleri kesildiği zaman cihazlar Ankara Esenboğa'yı gösteriyor G P S sinyalleri haritada. Yani direkt makineniz Ankara Esenboğa'ya gitmeye çalışıyor. Genellikle İstanbul'daki e, kullanıcılar bundan çok şikayet ediyor. Çünkü İstanbul Beykoz'da uçuruyorum diyor. G P S sinyali kesiliyor. Direkt Ankara Esenboğa'ya doğru makinem gitmeye başlıyor diyor. Ee, bunu neden böyle baz almışlar? Niye böyle yapmışlar? Bunu tam ben de bilemiyorum. Makinenin sinyalleri direkt e, G P S Esenboğa'yı gösteriyor. Makine otomatik başına İstanbul'dan Esenboğa'ya gitmeye çalışıyor. Ve çok cihaz kayboluyor. Yani bununla ilgili çok şikayet var. Yani adam diyor ki ben uçurdum diyor. Havaya çıktı, otuz metreden sonra aldı Esenboğa'ya doğru gitti diyor, Ankara Esenboğa'ya. Bunu e, genellikle dediğim gibi İstanbul kaynaklı e, Kullanıcılar bunu çok şey yapıyor. İstanbul kaynaklı, İstanbul'da uçuran İHA pilotları çok bu konuda müzdarip ve şikayetçi. Bununla ilgili drone kulüpleri bir çalışma başlattı. Bakalım sonuç ne olacak? Çünkü çünkü pahalı bir cihaz arkadaşlar bu. Çok pahalı bir cihaz. Nereden baksanız yani bir en kötü Mavic Mini alsanız, şunu alsanız dört buçuk milyar. Yani e, az para değil. Adam bunu uçuruyor. İlk uçuruşta direkt kayboluyor. Ve son zamanlarda hep aynı şey. Yani ilk uçurmamda düştü makinem. İlk uçurmamda kayboldu gitti. Hani yolda yakalayabilen veya şarjı diyelim ki kaldırdı, yüzde on şarj var. yüzde on şarjda en fazla gideceği bu cihazın iki yüz metre. iki yüz metre sonra geri buna bulabiliyorsunuz ama e, diyelim ki bir yeni şarj ettiniz. D J I e, Mavic Mini şey Mavic Pro'nuz var. Nereden baksanız yedi sekiz kilometre gidiyor cihaz kullanmadan, kendi kendine alıp başını gidiyor. Ee, tabi bu da yazık. Yani adam ilk defa almış. Yani direkt aldığı gibi başını gidiyor makine. Tabi insanlar üzülüyor. Yani aldığım gibi bunu ben uçuramayacak mıyım? Yani ne olacak diye. Dediğim gibi şu anda bu iş sürümcemede arkadaşlar. Ee, ne olduğu belli değil. Ne olacağı belli değil. Ama dediğim gibi Sivil Havacılık Kurumu bir jammer çalıştırıyor. Bu jammer'dan kaynaklı olarak G P S sinyalleri kesiliyor. Bu da cihazlarınız G P S tabanlı olduğu için direkt makinenizi ya düşürüyor ya dediğim gibi Ankara Esenboğa'ya direkt gösteriyor. Ee, bunu bakın, buna çözüm ne yapacaklar? Bence buna bir çözüm bulamayacaklar. Yani bu drone işini yasaklamaya çalışıyorlar. Aynı şekilde sizin cihazınız olduğu gibi askeriye ve emniyetin cihazları da bu şekilde hataya geçiyor. Yani e, bir de doğru bilinen bir yanlış var arkadaşlar. Ben Sivil Havacılık Kurumu'ndan izin aldım. Barış Usta, benim cihazım niye kayboldu? Arkadaşlar sizin sivil havacılıktan aldığınız izin şunu demiyorlar size. Ya bu Ahmet'in cihazıymış, bunu açalım da Mehmet'in cihazı uçmasın. Böyle bir sistem yok arkadaşlar. Yani adam jammer'ı çalıştırdığı zaman komple hepsini kesiyor. Birini değil, bütün sinyalleri kesiyor. Havada ne varsa kesiyor. Yani demiyor ki ya bu Ercan bizden izin almış sivil havacılıktan, bununkini açalım da Ahmet'inki düştü. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu hep yanlış biliyorlar. Ben izin aldım abi, benim cihazım niye düştü? Abi herkesinkini düşürüyorlar. Yani sırf size özel bir şey değil. O yüzden ee, bakalım bu süreç nasıl gidecek, ne olacak, ne bitecek. Hani şu anda bir şey diyemiyorum ben de. Hani çünkü e, dediğim gibi herkes aynı şeyden şikayetçi. Mesela biz Ankara Kızılay'da şu anda komple sinyallerin hepsi kesik burada. Yani G P S'i denemek için biz buradan uzaklaşıp başka bir yere gidip orada deniyoruz cihazlarınızı. G P S tabanlı sıkıntı olan, olan cihazlardan. Ee, tabii bu çok nadir oluyor yere düştüğü zaman G P S'in kırılması, bozulması. Ee, şöyle bir modül arkadaşlar. Dediğim gibi e, Bu ne olacak ne bitecek şu anda hiçbir şey belli değil ama tabii bu böyle gitmez. Çünkü herkes drone uçurmaya çalışıyor. Dediğim gibi emniyet askeriye de uçuruyor. Yani bu komple Türkiye'nin üzerine bir şey örtülmüş gibi. Yani sırf e, İstanbul'da oluyor, Manisa'da olmuyor diye bir şey yok. Her yerde karşılaşılıyor. Jammer'ın G P S sinyallerini yani güney ve kuzey yarımküre olarak diye düşünüyorum ben. Bir tarafı kesiyor mesela Türkiye'nin üzerindeki, yani bir komple kubbe şeklinde kesiyor. Yani bu nereyi kapsıyor? Doğuyu kapsıyor, batıyı kapsıyor. Ama çok büyük yani sinyal kesici var. O çalışıyor. Ee, dediğim gibi hani çok riskli bir şu anda bu işler. Ya G P S şey drone uçurmayı yasaklayacaklar ya da gerçekten büyük bir sıkıntı var. Bir, bir şeyden dolayı bunu uçurtturmuyorlar şu anda. Dediğim gibi izin alsanız da şu anda buna bir çözüm yok. Ha, uçuran nasıl uçuruyor diyeceksiniz. Şu şekilde adam G P S'siz uçuruyor. Üzerine örtüyor alüminyum folyo ile anten kapanıyor. G P S'i görmüyor. G P S'i görmediği zaman bunu uçurabilirsiniz. Ama nasıl olur? Ee, bulunduğunuz mevkiye çok hakim olmanız gerekir. Yani nasıl? Şu anda biz Kızılay'dayız. Kızılay'dan mesela e, gidiyorsunuz Ulus yönüne Sıhhiye geliyor. Sıhhiye'den e, Ankara Radyosu, Ankara Radyosu'ndan Gençlik Parkı. Siz mevkiyi biliyorsunuz ama bunu dışarıda uçuran, dağda uçuran bir insan ta, taş, toprak, orman bunu bilemez. O yüzden cihazını geri getiremez. Hani siz tanıdık bir yerleri görürken böyle döndüre döndüre getirirsiniz bir şekilde ama dediğim gibi e, ortama hakim değilseniz, bil, yani bilmediğiniz bir yerde uçuyorsanız çok büyük bir risktir. Dediğim gibi bakalım biz de göreceğiz, biz de bekliyoruz sonuç olarak ne çıkacak. İyi uçuşlar diliyorum arkadaşlar.